Herkese merhabalar. Bu videoda Steam ekran görüntüleri nasıl silinir onu göstereceğim. Öncelikle Steam'imize giriş yapıyoruz. Sonra da sol yukarıda görünüm seçeneği var. Oraya tıklıyoruz. Görünüm seçeneğine tıkladıktan sonra burada en aşağıda kayıtlar ve ekran görüntüleri var. Oraya tıklıyoruz. Kayıtlar ve ekran görüntülerine tıkladığımızda burada görmüş olduğunuz gibi bütün S S'lerinizi görmüş olacaksınız. Eğer ki bir tane buradan S S silmek istiyorsanız, örneğin ben G T A San Andreas S S'i silmek istiyorum. Tıklıyorsunuz silmek istediğiniz S S'e. Sonra burada gördüğünüz gibi sil seçeneği var. Sil seçeneğini tıkladıktan sonra tekrardan sil seçeneğinizi tıklamanız lazım. Burada gördüğünüz gibi şey diyor, ekran görüntüsünü sil. Bu ekran görüntüsünü silmek istediğinizden emin misiniz diyor. Sil seçeneğine tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi silmiş bulunmaktayım. Örneğin şunu da silelim. Yine bu sil ikonuna tıklıyoruz. Tekrardan sile basıyoruz ve silindi. Bu videoda Steam'de ekran görüntüleri nasıl silinir onu gösterdim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.